yetmiş altı altmış altı.
Tamam anne.
Vurayım bari de.
İyi çıktı.
Bunda. Oğlum adam gelmiş, kim bakıyor oraya? Gözünü seveyim ya.
Emre abi flash bekletiyorum, dur.
At artık. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Aşağı. Yat aşağı Allah aşağı.
Mı oluyor?
Var City.
Gel atsana spike'ı.
Vur şunu vur.
Bana bak, bana bak. Bana bak.
Lan oğlum. S C'e bastım yanlışlıkla.
Sikeceğim ya. Yine öyle olan. Benim de ultim geliyor lan, neyse.
Ağaç olabilir abi önünde.
Heaven, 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 heaven. İki, iki heaven.
Öldü.
Oğlum ağaçta lan adam. Ya abi götünüzü sikeyim ya.
Evet ağaç olabilir dedim ama.
Backside'da adam.
Ya. Hasan ben kör atmışım. Niye bir daha kör atıyorsun?
Ya abi şaka gibi.
Dur kanka dur. Reis. Nice. Öldü.
Ya kanka bu sollar ne ya?
Backside ver.
Kaldır kaldır. Gidemiyorsun ya. Adamın üstüne rush atıyorsun, slow atıyorsun ya.
Niye kalbini kırdın ki adamın? Smoke attı. İçine girmek için. Hı hı. Önünde. Emre abi.
<laughs>
Ayıp oluyor.
Ne oldu Hasan? <laughs>
Ayıp oluyor.
Yanlışlıkla oldu. Hop karşı.
mister Kaplan, missus Kaplan.
Almayı unuttum. Ne yapayım ya?
Dağlar bayırlar oldu yollar.
Heal var mı? Heal var mı?
Adam solda.
Dur. Heal.
Ne yapıyor?
Dedik ya kanka bizimkisi. <laughs>
Siktir ya.
Sage bir ananızı sikecek şimdi birazdan.
Yalnız vuruyordum abi. Ultima heal mi attım ha?
Phoenix'te mi verdin zaten?
Birini
Bekle ultim var. Ha bloklama.
Ya am.
Gelin C'ye.
Gel gel abi gel.
Konuşmayı bilmiyor kanka.
Tamam.
C'ye gitti. Gelmiş. Burada.
C geliyor C. Arkadaşlar.
Adamlar üzerime koşuyorlar çünkü.
yirmi altı. C oynayabilir. Helal abi.
Safe side'da.
Nerede?
Side'da. Kuruyor.
Emre abi sana t-bag attım. Heal ol, heal'lanıyorum kanka, bekle. Heal, heal'ım dolsun.
Öyle lan.
Buraya oynuyor.
B'deydi o. Evet. C C.
Emre abi kör atsana. Dümenden.
Allah.
Hey ama.
Ney?
Yeter be, iki oldu kör oldum vuramıyorum.
Kanka.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Buradan geldik hocam.
Heal'lanıyorum kanka, bekle.
Bekle bekle. Ya vuruşa bak. At körü. O da yok. At. Nice.
Sağle.
Son sayı.
Paradır lan.
B oynayabilir.
At körü.
Paçaya girdi lan o.
G.
Beni mi bitireceğim? Ha, beni mi bitireceğim?
Kafanı sikim abi.